Bugün size bel ağrısında tedavi yaklaşımları ile ilgili bilgiler vereceğim. Bel ağrısı herkesin hayatında en az bir kere yaşadığı bir sorundur. Genellikle aşırı zorlanma ve duruş bozuklukları nedeniyle oluşur. Gün içerisinde uzun süre ayakta kalma, yürüme gibi günlük aktivitelerle artabilir. Ve ayrıca bel fıtığı, bel kireçlenmesi, osteoporoz, enfeksiyonlar, tümörel hastalıklar, romatizmal hastalıklar da bel ağrısına neden olabilir. Bel ağrısı hamilelerde karşılaştığımız en önemli sorunlardan biridir. Hamilelerde kilo artışıyla birlikte ağırlık merkezi öne doğru yer değiştirir. Bu da belin aşırı zorlanmasına neden olur. Hamilelerde kilo kontrolü çok önemlidir. Kilo kontrolü için yürüyüş, yüzme, pilates gibi sporlar hamileler için uygundur. Bel ağrılarının sadece yüzde beşinin nedeni bel fıtığıdır. Bel fıtığında bacağa yayılan bir ağrı olur. Bazen sinirin sıkışması sonucu kasta aşırı güçsüzlük, hatta düşük ayak gibi semptomlar ortaya çıkabilir. Bel fıtığında bazen ani hareketler belde kilitlenmeye ve aşırı ağrıya neden olabilir. Bel ağrısı tedavisinde esas olan hastadan iyi bir öykü alınması ve fizik muayenesinin düzgün yapılmasıdır. İlk kez bel ağrısı şikayetiyle gelen hastada tedavi istirahat ve ilaçlarla yapılır. Eğer hastalar tedaviye cevap vermezse ya da hastanın ağrısı kronikleşmişse hastadan röntgen grafisi, M R ve diğer tetkikler istenebilir. Yapılan tetkikler ve incelemeler sonucunda bel ağrısına neden olan faktörlerin ortaya çıkarılması esastır. Bel ağrısı nedenlerine göre bir tedavi planlaması yapılabilir. Genellikle lokal enjeksiyonlar, masaj, egzersiz tedavileri yeterlidir. Bazı hastalarda acil cerrahi müdahale gerektirecek bel fıtığı, bel kayması gibi şikayetler olabilir. Bu durumlarda hastaya acilen müdahale gerekebilir. Bazen de yaptığımız tüm tedavilere rağmen hastalar tedaviye cevap vermez. Yine bel fıtığı, kanal daralması, kireçlenmeler gibi durumlarda da cerrahi müdahaleler gerekebilir. Bel ağrısı şikayeti yaşayanlarda ağrıya neden olan faktörlerin erken dönemde ortaya çıkarılması çok önemlidir. Eğer erken teşhis edilirse bazı hastalıkların önüne geçilebilir. O yüzden siz de eğer bel ağrısı şikayeti yaşıyorsanız mutlaka bir uzman hekime başvurmalısınız. Herkese sağlıklı günler dilerim.